Чедер муниципальный лицей Михаил Гоголь-Гладина, Гогозина юридический центрлері арасында Хергерет Үүсөк урларда сайлык, лицейда чалышар иж чихим профессионал юриддилэр, лицейни юриддилэр Хергерет Үүсөк ирлэри аллыглык регионал Хеми республика олимпиадаларыда. Юриддилэр ишин дики хем башка йылларда үрөнэджилэр билянышыныдылак кинди баалы лицейни 30 йыл дөнүмүнө. Лицей. Этэ дом мы строили с вами вместе. Licey o bizim evimiz, anqısını biz düzdük bile. Bile yürenicilerinin, bile yüredicilerinin, bile anılarla, babalarlan, bile bizim musafirlerle, anqıları böyün bizimden bile. Hepsi koydu kendi payını bu düzülmeye. Biz görüyoruz hani bizde hepsi oldu. Ben adama o yüredicilere anqıları durardılar Licey'in ceketmesinde. Sağlık, getirsin her aklına. geçtiki yılları sevinmekle. Şenlikle açan biz kaldırardık bu liseyi. Biz yaptık büyük işi. Geldiler Kutlama Mihail Guboglu Lise'nin 30. yıl dönümünden Moldova'nın hem Gagozia'nın kuvvetleri. Onlar çizgilediler hani gençler o Moldova'nın ilerisi. Üreticilerin önümlü rolünü naşanladılar gençlerin terbiye etmesinde. Dilediler liseye ileriye doğru da yüksek uğurlarda durma. Ben isterim size hepsine adama sağlık, dayanmak, olsun kuvvetiniz daha çok işleme. таа тбел образованным и здоровым вы будущее нашей страны вы будущее молдовы вы будущее гагузи сиз молдованын хем гагоузинын илээрлемеси сиз лязим хипсин япасыныз ані бізім дэвлет қалсын, илэрлесин Біз оны бізім оны Сіз да бізден өөрнек алып лязым коруясыныз оны. Ben isterim sağ olsun söyleme hepsi insanlara kim bu 30 yılın içinde çalıştı Koyduk kendi kuvvetini bu liseyin ilerlemesi için. Pek isterim ki bizim uşaklar öte doğru da kabul etsin derin bilgileri. Yüreticiler olsun kolaylık diğer etme uşakları. Paylaşma kendi bilgilerinin. Çadar kasabının primarı Anatoly Tapal da Hani büyük sonuçları gösterdi. Değilse de Mikhail Guboglu adına liseyi. Ama munisipinin başka üretim merkezleri de. Действительно, образование... Хализда үйретмәк жадар муниципиасында Ил-Курларда 2022-йылда. Бізім 8-й ұшақ бақшысы Ил-Курларда, гимназиымыз Казмалы адына Ил-Курларда, әлбетке лицейіміз Михаил Губогладына Ил-Курларда башқа Гагозиның лицеларын арасында. Cədiq kəsəbəndin litseyində Mikhail Gubogladovun yuréner 700 yuréncisi Cədiq kəsəbəsindən Cədiq Xəmterakli rayonunun yaxın küyülərindən Alekdologla Lenitafın qeydə xəbərlər.